Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Önce anneme sonra da yengeme normal kahve yaptım, sade. Ama Hasan dayıma, yani Halil'in babasına tuzlu kahve yapacağız.
Benim babama.
Ve şu an fincanımız yanımızda, tuzlu kahvemiz ocağımızda kaynayacak ve biz onu fincanımıza koyup götüreceğiz.
Kahve.
Evet arkadaşlar, kaynadı.
Arkadaşlar pişti. Şimdi dolduruyoruz hemen. Şöyle. Hemen götür. Koy Ravza acele. Sorun değil.
Sen de şeyine mi atacaksın yani?
Arkadaşlar annemle halama verdim. Şimdi de babama kahvesini veriyorum. Buyur baba.
Teşekkür ederim oğlum. Eline sağlık.
İç babam hemen kahveni şöyle. Soğutmadan kaynattık.
Şekerliği bıraksana bana.
Şöyle.
Bayağı kaynadı ama.
Çok. Ne lan bu?
Tekrar bir yudum al, anlarsın.
İç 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 iç.
Biraz daha al, anlarsın. Normal kahve ne olacak?
Tuzlu.
Hayır.
Şekerli.
Allah belanı versin.
Tuzlu mu? Yazık oldu kahveye.
İç iç, su iç, su, su. Su iç, su da şekerli.
Suda.
Sen yapmışsınız
Başarılı.
Çok büyük çekmişsin.
lan.
Bizimki iyi. Bizimki iyi.
Bir